Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa ile birlikte FIFA'nın Euro iki bin yirmi dört modunda Türkiye'yi temsil edeceğiz. Eğer Türkiye Hollanda'ya elenmeseydi Türkiye'yi nasıl bir yolculuk bekliyordu onu sizlerle birlikte gidebileceğimiz yere kadar götüreceğiz. Arkadaşlar ilk on birde Merih Demiral, Montella gibi sikko sikko yönetmeyeceğiz. Olması gerektiği gibi herkesi alacağız. Zeki Çelik sağ bekte bir başlasın, duruma göre değiştiririz. Sol kanada Kerem Aktürkoğlu, Kenan Yıldız. Önce bir saçını kestir ama koyayım, sonra belki şans veririz. Her şey aynı arkadaşlar. Yine gruptan falan çıkmaya çalışacağız. Ya kanka.
Oo. <laughs> Dur oğlum.
Lan mal mısın oğlum? Vallahi yapma lan.
Daha iyi oğlum.
Ya daha iyi de. Ya yok kanka vallahi.
La oğlum. Neyse.
Ben diyorum ki Cenk Tosun'la gerçek bir dokuz numarayla başlayalım. Sağ tarafa da Barış Alper'i alalım. Gerçek bir dokuz numara olsun. Bence turnuvadaki en büyük eksikliklerden biri buydu. Arda Güler'i de ileriye.
Semih Kılıçsoy ikinci yarı
Kanka adamlar altmış sekiz falan. Arkadaşlar ilk maçımız aynı şekilde Gürcistan. Planımızda yine Gürcistan'ı yenip Portekiz'e domalıp sonrasında Çekya'yı yenmek var. Zorlukları da ayarlayak.
zorluk efsane mi oğlum? Aşağısı kesmez. Keser mi?
Ciddi mi söylüyorsun video işi mi?
Kesmez.
Efsane de abi benim.
İyi demiş.
<laughs> Arkadaşlar zorluk seviyesi efsanevi. Seçkinin en iyisinin bir altı.
Kanka biz niye taş makas yapmadık? <laughs> Yapacaksın oğlum.
Ya kanka senin şeyliğine.
Ada kanka.
Evde orijinal kolu var. Bu kol da orijinal. Gerizekalı getirmeyi unutmuş. Çakma kolla şey yapacağız.
Unuttum oğlum.
Taş, kağıt, makas. Yes! Yes! Vallahi hiç oynamak istemiyordum. Bunu kesin kazanmalıyız. Bundan puan kaybedersek zaten G G yani. Lan bu benmişim. Ananı satayım.
Ya al.
Ver pas ver.
Zınk.
Ananı.
Oğlum adam geçmiyor. Bu ne bu ne?
Ortasından basacağım.
Verdi.
Arkadaşlar mavi benim. Kırmızı Mustafa.
Benim.
Lan.
Bak bak bak.
Hop. Ananı. Ananı. Ananı avradını.
Oyna biri.
Altıma sıçtı.
Helal. Güzel.
Merih Demiral. Ferdi. Ferdi pasını verdi.
Ne kadar komik.
Tık.
Bir de attım.
Tık attım.
Cenk. Cenk. Ananı satayım. Güzel.
O zaman bu orta Hakan Çalhanoğlu sevenlere gelsin. Bu golde
Haydi bakalım hocam. Mucize arıyoruz.
İnandın ha. Kerem girdi içeriye. Ortaya oynadım.
Barış sıyrıldı. Zınk. Kaleci atladı gördüm. <laughs>
At oğlum. Tamam. Zeki Çelik. Hadi oğlum.
Cenk'i araya soktum. Aha sık.
Santrafor'a Barış Alper. İrfan'ı sağa.
Tamam aynen.
Tabii ya.
Birebir de affetmem bu arada da.
Ya. Tekrar.
Arkadaşlar Mustafa birebir de affetmiyor. Haberiniz olsun.
İrfan Can sever buraları.
Kaçtım kaçtım.
Of, sık onu. Of.
Açı dar. Aha hadi. Hadi oğlum bir tane gol. Oynadım. Kaçıracağım Barış'ı.
Aşağı. Ortaya.
Oynadım. Sende.
Tık.
Helal. Çok iyi oynadın. Güzel. Kapat onu. Güzel. Tamam.
Hallettik.
Aldım.
Aldın. Bir de kaydın ona.
Ananı!
Yanındayım. Sakin ol. Attın ya. Attın kanka.
<laughs> Gole bak lan.
Helal.
Oğlum nasıl yaptım?
Harbiden tertemiz gol.
Arkadaşlar üç puanı alıyoruz buradan. İstediğimiz gibi tıkırında.
Kalk şimdi git buradan. Kalk şimdi git buradan.
Ada.
Yazdın ya direkt Orkun'dan. Yakındı.
üç puanımızı alıyoruz bu maçtan istediğimiz gibi.
iki sıfır.
Güzel. İkinci maçımız Portekiz maçı. Yani çok bir beklentimiz yok çünkü çok kaliteli kadro. Zaten normalde de elimize verdiler. Elimizden geleni yapacağız ama belki bir mucize olur.
Bernardo Silva. Bak. Harbiden. <laughs> Oğlum ne oluyor? Bernardo Silva'nın hareketi, Ronaldo'nun direkt şut çekmesi.
Na ananı Dur dur dur.
Sensin o sen. Kaleci Kanka ne yaptın ya?
Mustafa normalde hep mavi olur. Bu sefer böyle denk geldi. Mustafa sandım. Samet Akaydın hesabı gerçekçi güzel.
<laughs> Harbi.
Kerem. Arkadaşlar maçı oynarken program oyunun kaydını almamış. O yüzden bu maçın oyun kaydı yok. Bu bölüme kısaca tepkilerimizi koyacağım. Ortaya kaçtım havadan.
Yes.
Hakan, Hakan Çalhanoğlu. Kuş oldum uçtum ya.
Ara pasını at da offside'dayım artık.
Offside diye vurdu. Offside yok, gol amına. Vallahi var ya offside olmasa atamaz lan. Portekiz'in eline veriyoruz.
Üç öyle atarlar. Ama görüyorsun elimi.
Çok bir şey yok.
Hayır. Arda Güler.
Arda Güler. Gerçek hayattakine benzeyen bir gol attım.
Harbiden dört iki.
Çok güzel bir win aldık. dört iki. Çekya maçını atlıyoruz. Takımın kendisi oynayacak. Biz oynamayacağız. Çünkü her türlü birinci çıkıyoruz gruptan. Haydi bakalım.
Hızlı sinir ettin ve iki bir yendik.
Tık. bir bir tamam.
İyi bir bir gayet.
Gruptan birinci bir şekilde çıktık.
Yani namağlup.
Bakalım kim geldi? Hollanda gelse muazzam olur.
Danimarka.
Danimarka güzel. Birinci çıktık. Mis gibi Danimarka.
Oğlum.
Yenebileceğimiz bir rakip Danimarka. Ananı satayım. Haaland'la aynı şeyde değil miydi?
Gol.
Oynadım. Attın sakin.
Ananı sikeyim.
Oha.
Oğlum plase niye vurdun ya?
Ters ayak mı?
Ne oluyor oğlum?
Oo, değişik bir şut.
Oğlum bak demek at demek mi?
Neyse tamam, sakin. Ne oldu oğlum ya?
Bilmiyorum. Çok ağlıyorlar ama onun farkın.
Farkin. Ananı sikeyim Farkin. Orası bomboş kaldı Farkin.
Ah, Farkin. Araya atmadın. Şimdi attın.
Attım.
Kaçtı.
Ortadayım.
Attım. Yazdın. Yazdın.
Hadi oğlum. Oo, yavaş.
Çok gergin. Kerem Aktürkoğlu, Recep Tayyip Erdoğan izlediği için.
<laughs> Oğlum dur oğlum.
Emin.
İlk yarı bitti arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Son on altı. Oyna oğlum.
Dunk.
Dınk. <laughs> Bak zınk deseydi olurdu ama dınk bozdu kanka.
Haydi bakalım. Hocam mucize arıyoruz. Vol iki defa walkout. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Bu ne oğlum amına?
Va! Dolandırıldım la!
Ersin Üskün.
Hay ananın amına koyayım ya.
Adamlar birden döndü. iki iki oldu.
Yapacak bir şey yok.
Allah belasını vermesin. Hadi. Oynadım. Sakin.
Geçerim ki ben Cenk Tosun.
Sakin ol. Attın kanka. Kanka.
Adam beni çok çekiştirdi.
Ama sen neden o tarafa doğru yürüdün?
Yemin ederim sağa git.
Neyse tamam, sıkıntı yok.
Oh, yeşil vurdum. Gece gece beni bağırtma bak FIFA.
Oynadım Barış'a.
Pas açın.
Götümüzden kan geldi. Gole bak anasını satayım. Yapma bak, yapma.
Oğlum.
Arkadaşlar son on altı turunu atlıyoruz ve gerçekte gibi çeyrek finalde bakalım karşımıza kim gelecek?
Fransa gelecek oğlum. Kim gelecek?
Fransa geldi. Çok kötü oldu. Neyse elimizden geleni yapacağız.
Ama normal kanka.
Daha önce yendik abi Fransa'yı. Kaan Ayhan'ın kafa golüyle. Hasan Ali Kaldırım yok, Mbappe'ye dikkat.
Vallahi işte.
Ne oluyor oğlum?
Helal lan sana.
Bir daha tık Barış Alper'e.
Tamam.
Haydi Barış Alper. Bas oğlum bas.
Ama
Çok kötü vurdu kanka. Sen de o. Lan.
ne oluyor oğlum? Adamın yaptığı harekete bak ya.
Lan. Bak kanka ya. Vallahi birden önümüz boşaldı anasını satayım ya.
Güzel güzel.
Kapattı kanka.
Neyse hadi. bir sıfır.
Kanka Barış Alper bomboştu.
Oha. Hadi. Sen de.
Lan ne yapıyorsun?
Vurdum oğlum.
Böyle yaptı. Oğlum kaleciyi maleciyi oynatıyor bak.
Kaleciyi oynatıyor. Ananın amını oynat ya.
Oynadım. Yes! Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Yes sonunda. Maça dönüyoruz. Ne oldu lan orada? Dikkat. Bak vallahi kırmızı yeriz gideriz.
Bir şey yok, bir şey yok. Yok yok.
Ananı sikeyim, kırmızı yemişiz. Kanka vallahi salaksın ya.
Koştum.
Amına koyayım bir sakin ol lan. Vallahi var ya. Vallahi siktiririm ya. Kanka bir sakin ol canımın içi ya.
Ya kanka.
Böyle bir şey yok kanka. Offside'miş zaten de böyle bir şey yok yani.
Tamam da yine de gol olmadı yani.
В лес приходит сказка, снег как чистый лист.
Oynadım.
Свет и краска.
Dönüyoruz tekrardan. Cenk Tosun. Yes.
Abi ben Tosuncuğumla atarım ya.
Lan ne oluyor?
Sağ kanatta adam yok.
<laughs>
Ne yapıyor?
Kanka
Ortaya attığımı Allah Kur'an nimet çarpsın diyebilirim ya.
ara pası mı attın?
Evet.
Kanka yapma. Neden ara pası attın?
Tam da arapası yüzünden mi gol yedik ya?
Şu. Şuydu kanka bak şuydu. Ne oluyor? Adamların kontrolünü vermiyorlar ya.
Yapacak bir şey yok ya.
Amına koydum çocuğu Mbappe. Arkadaşlar çeyrek finalde elendik.
Buraya kadarmış.
Aynı gerçek hayattaki gibi hak ettik ama maalesef olmadı. Demek ki bu bizim kaderimizmiş, yapacak bir şey yok.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Arkadaşlar daha çok bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.